Hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir R34'ün kutusunu açıp inceleyeceğiz. Hemen pakete geçelim. Böyle değişik bir pakette geldi. Burada Shell yazıyor. Burada numaram yazıyor. Ha, neyse tamam. <laughs> Hepsi yazmıyormuş. Hemen paketi açmak istiyorum. Şöyle yine bıçakla. Araca da zarar vermeden açmaya çalışacağım. Şuradan yırtarak. Evet, buradan gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunun paketlemesi biraz zayıf kalmış gördüğünüz gibi. Böyle bir pat pata sarmış hemen deyip göndermiş gibi duruyor. Ama sağlamdır herhalde. Bakın burada Shell'in logosu var. Evet, şöyle yırtalım. Ve çıkıyor. Ve model burada. Shell Nissan R34 GTT Drift Car. Bu GTR değil, GTT. GTT'nin tipi biraz daha farklı ve motor özellikleri biraz daha farklı. GTR'ın bir düşük paketi gibi bir şey. İlk defa böyle bir Inno kutusu görüyorum bu arada. Diğer R34'ün kutusu bu şekilde, hani böyle açıyorsunuz. Bu mini GT'lere benziyor. Hemen açalım. Oo, direkt böyleymiş bu. Tamam. Yalnız çok güzel durmuyor mu? Hemen. Böyle gelecek mi bu? Geldi. Kutuyu bıraktım. Hemen şu case'inden çıkaralım. Evet, şunu şöyle koyalım. Shell Nissan R34 GTT Drift Car. Ben GTT'leri pek sevmiyordum ama bu baya güzel duruyor ya. Şuna bakın. Şurada Shell V-Power yazıyor. Büyüteyim azıcık. Burada Valino var. Şurada Skyline yazıyor. Şu GTT yazması gereken yerde bir şey yazıyor ama ne olduğunu anlayamadım. Arka camda da HKS'nin logosu var. Başka bir şeylerin de logosu var. Yandan bu şekilde duruyor. Bu Inno diğer mini GT'ler gibi değil. Şöyle kalipere kadar yapıyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Önü de bu şekilde. Önde yine bir Shell logosu koymuşlar. Nissan yazıyor. Ve camda da Speed RBO Factory yazıyor. Üstten görünüşü de bu şekilde.
Güzel arabaymış ya, sevdim. Innolarımız artmaya başladı. 3 tane oldular bununla beraber. Yavaş yavaş gelişiyoruz. İncelerken bir detay fark ettim. Şu aynaların arkasındaki yazıya kadar yapmışlar. Bayağı güzel duruyor böyle. İçinde de yine koltukları, ön paneli var. Valla buradan göstermek çok zor ya. Ama var yani. <laughs> Pek sevmediğimi söylemiştim GTT. Tabii şimdi hoşuma gitti de sevmediğin halde neden aldın diye soracak olursanız fiyatı uygun da ondan aldım valla. 600 liraydı fiyatı. Bence gayet güzel bir fiyat. R34 yani sonuçta baktığınız zaman. R34'leri çok seviyorum ben. 600 liraya Inno64'ün bir R34'ü. Almayayım da ne yapayım yani. Şimdi çekim yapmaya gidecektim ama Instagram'dan bir tane akıllı bir arkadaş bana yazdı, bir araba sattığını söyledi. Bir tane yeni çıkan serilerden Ford Mustang. Aracın zaten setinin fiyatı 500 ile 600 lira arası. Adam sadece tek başına arabayı ve tutulmayan da bir araba bu. 280 liraya sattığını söyledi. Ben dedim ki yani zaten seti 500 lira, 280 lira olmaz mı dedim. Ve bana alma o zaman <laughs> dedi. Ya arkadaşlar bu kara borsa işini gerçekten yapmayın. Bizim sadece eğlence konumuz oluyorsunuz. Hani sizin mesajlarınıza bakıp gülüyoruz sadece. Bu arabaları değerinden fazlasından satmaya çalışmayın. Satarsınız hani alanlar olur, bilmeyenler alır. Yani kul hakkından başka bir şey değil. Siz bir insanın zayıf noktasını bulup ondan faydalanmaya çalışıyorsunuz. Yani gerçekten diyecek bir şey bulamıyorum maalesef. Yorumlarda da bunu tartışabilirsiniz isterseniz seviyeli bir şekilde küfür kullanmadan. Ne yapalım, biz de böyle kendi seviyemizden devam ediyoruz. Şimdi aracın yakın çekimlerine geçelim. Yakın çekimlere geçeceğiz falan dedim ama yağmur bitmek bilmedi. Şu anda da size bir Ferrari videosunda gösterdiğim bahçemizdeyim. Ve arabanın içindeyim çünkü yağmur yağıyor burada bile. Aslında ben bunu, yani bu arabanın videosunu Shell'e gidip Shell'de çekecektim. Arkada Shell duracaktı. Bayağı yakışacaklardı ama maalesef yağmur bitmedi ve bu hafta full yağmurlu gözüküyor. Videonun yetişmesi lazım. Mecburen klibi burada çekeceğim. Bir de şunu açık havada incelemek istiyorum. Şuradan çıkarayım. Açık havada çok daha güzel duruyor. Ve bu arada AliExpress'ten bir tane mor renk R33 siparişi vermiştim. O da Türkiye'ye girmiş. Şu an İstanbul'da ve PTT kargo ile geliyor. Onun da videosu gelecek inşallah. Araba gerçekten çok güzel duruyor ya. Henüz tam dışarı bile çıkarmadım ama hemen yağmur damlaları geldi üstüne. Hemen kurulamam gerekiyor bunu. O zaman hava düzelince klibini çekeceğim.
Bu aracı harbiden tavsiye ederim size. İleriki zamanlarda bulunmayabilir çünkü. Evet, sonunda hava düzeldi. Ben de eve geldim. Klibi de çektim şimdi. Videonun sonunda klibi izleyeceksiniz. Nasıl olmuş yorumlara bekliyorum şimdiden. Bence güzel oldu. Güzel bir dokunuş yaptım. Aracı almak isteyenler varsa onlara bir tavsiye, ya tavsiye değil de bir şey göstereceğim daha doğrusu. Benim şöyle bu GTR'ın siyah rengi vardı. Bakın önünde GTR logosu var. Gördüğünüz gibi. Siyahta da vardı. Siyahta o yamuk gelmişti. Yamuk gelir diye GTR almaya korkuyordum. Allah'tan bunu aldık ve bunda sorun çıkmadı. Bu GTR olmadığı için önde logosu yok. Bu yüzden bu aracı alabilirsiniz. Hata çıkamaz logosunda. Çünkü logosu yok. Bunu öyle araya sıkıştırayım güzel bir bilgi olarak. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bizim zamanımızda bir söz vardı. Aklı kelden, yakıtı Shell'den alacaksın diye.